Herkese merhaba. Evet, bugün size aslında hepinizle konuşmak istiyorum. Sizlerle konuşmak istiyorum. Çünkü uzun zaman oldu video çekmeyeli. Şimdi arkadaşlar, harcadığımız zamanın bize harcamaması için her ne yaşanmış olursak olalım, hangi yaşın içinde bulunursak bulunalım, zamanın her şeyi uğurlayıp yola koyacağını hiçbir zaman unutmayalım. Her yolunun bir sonunun olduğunu, her yolun bir başlangıcının olduğunu hiçbir zaman unutmayalım. İlişkimiz mi bitti? Yeni bir yol açılacak. İşimizden mi ayrıldık? Yeni bir iş kapısı açılacak. Hep umuda, hep sevgiye tutunalım. Yine, yeni, yeniden diyelim. Koşulsuzca kabul edelim her şeyi. Her şey olması gerektiği gibi oluyor aslında bu hayatta. Her gün aslında yeni bir gündür arkadaşlar. Her yeni bir gün, yeni bir gün. Böyle bakacağız. Belki klişeleşmiş bir cümle aslında bu. Belki hepimiz için. Her yeni bir gün yeni bir doğumdur aslında. Ama aslında gerçekten bu böyle. Akşam sinirlendik, öfkelendik. Bununla birlikte yeni bir güne uyanmamız gerekir. O uyandığımız ilk 2 saniye o kadar çok önemli ki arkadaşlar. Egomuzun hiçbir devrede olmadığı an. Uyanıyoruz ve bakıyoruz ki tamamen yani delta ve teta frekansının en üst seviyede olduğu zamandayız. Hani bu meditasyonlar falan yapıyorlar, bilinç altında hiçbir öfkesinin olmadığı an. O anda güzel olumlamalarda bulunalım kendimize. Bunlar nedir? Akşamdan öfkelenmiş miydik? Bunları düşünmeden eşimizin güzelce bizi sevdiği anları düşünelim. Da çocuğumuzun bize gelip böyle sımsıkı sarıldığı anları düşünelim. Ya da annemizin babamızın bizi sardığı günleri düşünelim. Yani olumlamalar üzerine gidelim. Öfkeyle uyanmayalım. Egomuz çünkü o sırada yok. Ve bunu güzel bir şekilde kullanalım. Hani şunu diyebilirsiniz Özge Hanım, daha sonra hani bunu değiştiremez miyiz? Evet, değiştirebilirsiniz ama ilk uyandığımız 2 saniye çok önemli. Bilinç tamamen, hiçbir şey, duygu, düşünce yok. Öfke yok. O yüzden ilk uyandığımızda her şey güzel olacak. Güzel şeyler düşünün. Olumlamalar aslında hayatımıza çok önemli. Ve bunu 21 gün yapın. 21 gün sonunda her şey alışkanlığa dönüşür. Değişmeye ve değişmekten asla korkmayın sevgili takipçilerim ve güzel danışanlarım. Bugün yeniden başlayın. Her gün yeni bir gün aslında. Her uyanış yeni bir gün. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.